Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şuradaki iplerimle çok güzel iki sırada giden çok da kolay bir model paylaşacağım. Hemen burada krem rengi bir ipim var. Ben ip numarasını söyleyeyim size. üç yüz yetmiş beş. Bir de burada su yeşili bir rengim var. Bunun numarası da üç yüz on yedi. Altın Başak. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Modelimiz çok zor değil arkadaşlar. Çok kolay bir model. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir sıralı modellerden bir tanesi. Yapımı da zevkli. Hemen ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Burada tığlamamızın ikişer zincirle e, ben tığlamamızı da yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herhangi bir tanesinden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir çekeceğiz burada. İki kez baş aldım. bir, iki, üç tane kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğumuza batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada beş tane zincirimi çektim. Trabzanımın altından girdim. Kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum arkadaşlar. üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. altıncı sık iğnem kutucuğumuzun altından oluyor. Şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki kez baş aldım. bir, iki, üç tane kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğumuzdan batıyorum modelimizi. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Trabzanımın altından dolandım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum şimdi. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemi kutucuğumun altından batıyorum. Trabzanımla aynı olan kutucuktan. beş tane zincirimi çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğuma, pardon, dördüncü kutucuğuma üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğuma batıyorum.
Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından batarak burada kirpiğimi oluşturdum. Yuvam yani. Yukarıda kullanacağım o yuvamı. Buradan aşağıya da sık iğne ile iniyorum. Son sık iğnemi de trabzanımla aynı olan kutucuğuma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki kez baş aldım. üç tane kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğumuza batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Battım yuvamdan. Buradan aşağıya doğru yine sık iğne yaparak iniyorum arkadaşlar. beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemi kutumla aynı olan sık iğneme batıyorum. Ben şöyle göstereyim size. Modelimizin alt sırası bu şekilde ilerliyor. Şöyle elimizle de düzelttiğimizde zaten kalıp gibi duruyor arkadaşlar modelimiz. Ben hemen kalan kısmı hızlıca tamamlayayım. Üst sırasına geçtiğimde tekrar döneyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar alt sırasını. Şimdi hemen yeşil ipimizle de üst sırasını yapalım. Burada önce sık iğne ile şuradaki beş zincirlik yuvama giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, baştaki sık iğnemle beş tane oldu. beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemizi yaptığımız yuvadan giriyorum şu şekilde. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. üç, dört tane zincirimi çektim. Arasından girdim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya batıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvaya batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Arasından girdim şöyle. Kirpiğimi oluşturdum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya battım. Şu şekilde iki tane oldu. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim.
Battım arasından bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya battım ve modelimi kapattım. Buradan şimdi her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapacak şekilde aşağıya iniyorum. Siz isterseniz burayı zincirle de inebilirsiniz. Şu şekilde sık iğne ile indim. Şimdi tekrar zincirime sık iğne ile giriyorum. Buradan yukarıya doğru tekrar sık iğne ile çıkıyorum. üç baştakiyle birlikte dört, beş tane sık iğnemi yapıyorum. altıncı sık iğnemi yuvamdan girdim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincirimi çektim. Aradan girdim. Kirpiğimi yaptım. üç zincirimi çektim. Büyük yuvamdan battım geri. Şu şekilde yaprağımı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincirimi çekiyorum. Battım yuvama. Şu şekilde bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Büyük yuvama batıyorum tekrar baş almadan. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım büyük yuvamdan. iki, iki diye çıktım. üç, dört tane zincirimi çektim. Kirpiğimi yaptım. üç zincirimi çektim. Tekrar büyük yuvama baş almadan battım. Bu şekilde ilerletiyorum arkadaşlar modelimi. Buradan sık iğnelerimin tepesine batarak da her sık iğnemizin tepesine bir tane sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. Buradan tekrar yandaki zincirimin altından girdim sık iğne ile. Buradan yukarıya doğru da yine sık iğne yaparak çıkıyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemi yuvamın içinden batıyorum. Burada da yine üç tane zincirimi çekip çiçeğimin yapraklarını oluşturuyorum. dört zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi yaptım.
Çok kolay arkadaşlar modelimiz. Zor değil. Sıralı modeller sevenler için çok ideal bir model. Zevkli de bir model. Eğer siz isterseniz üç yaprak çok sık olur derseniz de iki tane de yapabilirsiniz. Şimdi onu da şu şekilde göstereyim. Şöyle üç yapraklı çok sık olur ben sevmem derseniz de dilerseniz iki yapraklı da yapabilirsiniz. Buradaki gösterdiğim şekilde iki yaprak yapıp sık iğnelerle aşağıya da inebilirsiniz. Ee, ben ilk modelim daha çok hoşuma gitti. Hemen ben bunu tamamlayayım. Çoğaldı, çoğalmış halini göstereyim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Ben modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel, şık, sıralı bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Herkese şimdiden kolay gelsin. Bu yaptığım modellerin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfamda paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni attığım videolarımdan haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.